Malum büyük bir edibimiz Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'in Müslüman Saati diye meşhur bir yazısı var.
Hmm. Aa,
Orada gerçekten Müslümanların hem çoluk çocuk olsun hem işinde gücünde olan insanlar olsun gününü nasıl ezanlara göre tanzim ettiğini, halbuki Beşiktaş ve Kadıköy gibi nispeten tanzimatla birlikte o modernleşen semtlerde ise o durumun değiştiğini, bununla ilgili de başka bir malum Yahya Kemal'in Ezansız Semtler diye bir makalesi var.
evet, müthiştir.
Bu iki makaleyi de okumanızı sizden istirham ederim.
<clears throat> Muhteşemdir.
Bu iki makaleyi okuduğunuzda Osmanlı'nın tanzimatla beraber değişen şehir kültürünü İstanbul'da özellikle nasıl değiştiğini, ezan merkezli bir tabii bir hayat döngüsünden saat merkezli mekanik bir hayat döngüsüne nasıl geçtiğini çok daha iyi anlıyorsunuz bu iki makale.
Evet. Yani şeyin miydi? Yani bize bir nazar oldu, ne olduysa hep cumamız pazar oldu, ne olduysa hep azar azar oldu diye meşhur Bayrak şairinin galiba Arif Nihat Asya merhumun bir şeyi var.
Cuma, evet, Cuma'mız pazar oldu. Azar azar oldu. Evet, evet, evet.
Hakikaten ne olduysa hep azar azar oldu. Yani diplomaside bir kavramsallaştırma var. Salam dilimi siyaseti diye. Yani salam almışızdır, gidersiniz işte markette. Adam makinesi vardı, salamı keser ama böyle zar gibi keser yani. O salam bütününün eksildiğini hissetmezsiniz. Diplomaside de böyle bir sanat varmış. Yani masada sizden öyle tavizler alıyor ki siz fark etmiyorsunuz bile taviz verdiğinizi. Şimdi bizim toplumsal değişimimiz de, tereddimiz de öyle söyleyeyim, böyle salam diliminin azalması gibi fark ettirmeden azalması, eksilmesi, kısalması gibi oldu.
Doğru.
<clears throat> Şöyle, devletler göçebilir. Allah zeval vermesin devletimize de. Çünkü tarihte bunu görüyoruz. Fakat millet ayaktaysa bir başka yerde yeniden devletini kurar. Millet eğer göçmüşse devletin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Devlet dediğimiz yapı milletle ayakta duran bir yapıdır. Bunu şunun için söyledim. Osmanlı cemiyet yapısı devletin sarsıldığı, sallantıda olduğu devirlerde bile, hangi devirleri kastediyorum? 19. yüzyıl. Yani 1800 yıllardan itibaren. Bir misalle bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Mürüvvet sahibi, şahsiyet sahibi, mesuliyet sahibi, rakik, kibar ve zarif insanlarmış. Hem hanımları hem erkekleri. Bunu kendi kaynaklarımızdan söylemiyorum. Bakın bu konuda ecnebi kaynakları çok kıymetlidir. Adamlar gelmişler, toplumsal hayatı gözlemlemişler, gezmişler, çok da meraklılar.
Çok erken tarihlerden bile itibar Osmanlı içtimai yapısında gündelik hayatın nasıl aktığına dair çok calibi dikkat bilgilerle karşılaşıyorsunuz onların eserlerinde. Bizim tarihçilerimiz de hep söylerim, siyasi tarihle ilgilenmişler. Çünkü bizim tarih mesela şöyle, bir Müslüman için bir Müslüman kardeşimin namaz kılması ya da ahlaki bir davranışta bulunması çok olağanüstü bir hadise değildir. Zaten olması gereken bir şeydir. Ama bu vasfa sahip olmayan bir kişi için böyle bir tavır ve davranış çok enteresan gelir, çok cali bir dikkattir. İşte ecnebi onun için bizdeki o içtimai yapıyı görünce adamlar şaşırıyorlar, hayran kalıyorlar ve bunu ifade etmekten kendilerini alamıyorlar. Bizimkiler için normal, zaten olması gereken. Ben bunu niye yazayım ki diyor yani. Bak böyle bir kaynakta rastladım. O da aldığı kaynağı da söylüyor zaten. 1900'lerde daha yani Osmanlı böyle işte meşrutiyet ilan edilmiş, sıkıntılar var falan filan. Eyüp Sultan'da bir aile, bir yaşlı amcayla bir yaşlı teyzemiz var. Çocuklarını evlendirmişler. Hayat dediğim gibi sabah ezanıyla başlıyor. Hatta kundaktaki bebekler bile kaldırılırmış. Çünkü rızıklar dağıtılıyor. Masum bebekler de nasibini alsın diye uyandırılırlarmış yani. Dürtülür, uyandırılır. Ondan sonra amca her zamanki gibi rutin camiye gidiyor, mescidine gidiyor mahallesindeki. Namazdan sonra dönerken dükkanlar açılmış zaten, ne alacaksa işte ekmekti, ekmek, süttü, şuydu buydu alıp evine dönüyor. Bir gün yine çıkıyor amca. Ben bunu da yazmıştım bir şeyde anekdot olarak. Beni çok çünkü etkilemişti bu hadise. Gecikiyor. Teyze cumbada bekliyor. Adam da yaşlı olduğu için teyzemiz de korkuyor. Acaba bir şey mi oldu, başına bir şey mi geldi falan diye. Bekliyor, telaşlanıyor. Bir müddet sonra, epey bir vakit geçtikten sonra, yani amcamız rutini bozmuş. Her gün geldiği saatte gelmemiş, geldiği vakitte gelmemiş evine. Sonra bir bakıyor, görünüyor. Hemen aşağı iniyor, kapıyı açıyor. Elinde poşetler, poşet yok tabii o zaman da. Efendime söyleyeyim. Eve aldığı malzemelerle giriyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hemen teyzemiz telaşlı bir şekilde ne oldu, başına bir şey mi geldi, hayırdır, niye geciktin? Diyor ki hanım yok diyor, elhamdülillah bir şey yok. Namazdan sonra arkadaşlar dediler ki mahallenin işte bilmem şurasında bir yeni dükkan açılmış. Alışverişi oradan yaptım. Orası da uzak bir noktaymış galiba. Yaşlı da amca, yorulmuş da. Teyze diyor ki bizim diyor bakkalla aranın bir problem mi oldu, bir sıkıntı mı oldu? Niye oradan yani her zaman aldığın yerden almadın da gittin oradan aldın?
Ya hanım diyor, bir Allah'ın kulu gelmiş bizim mahallemize diyor, bir tezgah açmış, dükkan açmış. Bizimle gelip anlaşmadı. Ben buraya dükkan açacağım, benden alışveriş yapar mısınız, yapmaz mısınız diye bizimle böyle bir şeye girmiş. Belli ki tevekkeltu ala Allah demiş. Allah'a dayanarak, Allah'a güvenerek gelmiş burada bir rızık tezgahı açmış. Şimdi uzaktır diye ben gitmezsem, o gitmezse, Ahmet gitmez, Mehmet gitmezse bu adam iş yapamazsa Allah'a olan tevekkül inancı zayıflar, bundan biz de mesul oluruz demiş.
Abi sen bunu tarih...
Yani başkasının, bir müminin tevekkül inancının zayıflamasından bile kendisini mesul addeden bir zihniyetten, bir prototipten, bir insan numunesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu anlattığım hikaye değil. Bir ecnebinin kitabından okuduğum bir anekdottur. Bunu da bir makalemde paylaşmıştım bu anekdotu.
Bunu abi Tarih ve Düşünce'nin ilk sayısına yazdığın takdim yazısında paylaşmıştın diye hatırlıyorum.
Ha evet, evet. Tevekkeltu alallah'tı yazının başlığı.
Evet.
Evet böyle. Yani daha birçok şey. Hani konumuz belli, iskelet konu belli fakat hani iskeletlerin böyle şeyler olur ya, pirzola kısımları olur, kılçık kısımları olur. O yan yollara da girerek sohbeti şerbetlendirmeye çalışıyoruz.
İnşallah.
Çok didaktik olmamasına hasreten <laughs> dikkat etmeye çalışıyorum.